Adamları aradın mı Sinan?
Aradım Müjgan, bin defa sorma.
Kime anne?
Kızım baban Kadir'e kanıp enayi gibi bir sürü paramızı kaptırdı ya.
Müjgan?
İstanbul'dan çek senet mafyasından birilerini tanıyormuş. Kadir'den paramızı alsınlar diye onları çağırdık.
Paramızı alabilecekler mi peki baba?
Alırlar kızım alırlar. Kadir'in ciğerini bile söküp alırlar.
Ay tatil köyüne bak. Hiçbir aktivite yok. Bir animasyon olur, bir şey olur, ne bileyim ben.
Evet ya, bu kadar huzurlu tatil köyü mü olurmuş?
Tamam geliyor işte adamlar. Alacaklar paramızı Kadir'den. Göreceğiz sizin de o çok beğendiğiniz çeşmeyi.
Sinan Bey, gelin bir ifadenizi alayım.
Kim? Siz mi benim ifademi alacaksınız? Benim ifademi ancak Cumhuriyet Başsavcısı alabilir. <laughs> Hadi bakalım. Hadi buyurun.
İsterseniz ortaya bir 20 milyon koyalım. Oyuna renk gelsin.
Hayır Sinan.
Çayına filan olsun.
Çayına mı? Sizin adınız Ödlek'ti değil mi?
Hiç kimse bana ödlek diyemez.
O zaman kabul 20 milyonla.
Tamam.
Sinan dedim.
Hadi hadi siz gidin denize filan girin.
Deniz soğuk babacığım. Bu denizde yüzmek için penguen olmak lazım.
Ya da ayı balığı.
Ay yok yok yok. Ay nerede bu mayolar?
Bavula koydun mu anne?
Koymaz olur muyum kızım? Tabii ki koydum. Biri mayolarımızı yürütmüş.
Kim yürütmüş ki?
Denize girmemizi istemeyen biri. Yani tatil yapmamızı istemeyen biri kızım.
Kim?
Tabii ki baban.
Hadi bir oyun daha.
Tamam.
Sinan yeter artık, tam 60 milyon kaybettin.
Merak etme, ben alırım onu geri.
Ben gidip kendimi denizde boğacağım Peri. Sakın beni kurtarayım demeyin.
Yok kurtaramam anne. Deniz çok taşlık, giremem.
Vallahi tatil köyünde iş yok ama enayisi bol. Sevdim burayı.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Sinan Bey sen misin?
Evet. Siz de Çeksenet Nuri'nin adamlarısınız herhalde.
Evet.
Hadi gidin alın şu Kadir'den paramızı.
Ne parasıymış bu?
Tatil köyü diye kandırdı bizi. 15 günlük paramızı da peşin aldı. Buranın pansiyonu olduğunu sakladı bizden.
Vay sahtekar vay. Demek burası için tatil köyü dedi ha?
Evet evet, burası çok huzurlu bir yer. Başka yere giderseniz huzurunuz kaçar dedi. Kandırdı kocamı.
Kandırmadı, ikna etti.
Sinan kardeş, sen de çok safmışsın ya. Burada huzur olsa kaç yazar? Bak beach bomboş, water sports da yok, anladın mı?
Bak Sinan, bu kaba insanlar bile yeri gelince sosyetik düşünebiliyorlar.
Yürü Kasım kalk. Okşayalım şu Kadir denen dümbüğü. Yok öyle insanların parasını almak. Nerede bu Kadir denen dümbük?
Karşıda tahtalarla uğraşıyor.
Tamam siz merak etmeyin Sinan Bey. Yürü.
Dikkat edin de sizi de kandırmasın sakın.
Merak etme yenge. Biz Sinan kardeş kadar saf değiliz, anladın mı? Yürü Kasım.
Evet. Yüzgeçleriniz hazır arkadaşlar.
İyi de bunlar nasıl yüzecek ki? Gövdesi nerede?
Gövdesizsiniz Hasan Efendi.
Biz mi?
Evet. Şimdi Cengiz'in otele gidiyoruz. Siz suyun dibine dalıp bunları yukarıda tutacaksınız. Müşteriler de köpek balığı var zannedecek ve oteli terk edecek.
Suyun altında nasıl nefes alacağız patron?
Gerekirse almayacaksınız Zafi Efendi. Ben size nefes alasınız diye mi para veriyorum? Kalkın hadi, kalkın yürüyün. Bakın müşteriye bir ihtiyacı var mı sonra gideriz. Bak böyle hadi yürü, yürü. Çabuk, çabuk. Ne oluyor ya?
Sen burada el alemi kandırıp milletin parasını filan alıyormuşsun ha?
Ne kandırması kardeşim?
Ulan buraya 5 yıldızlı otel resort misort diyormuşsun ya sen.
Ben mi diyormuşum? Yok öyle bir şey.
Ulan bir huzur için insanlardan o kadar para alınır mı?
Yok kardeşim bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Seni huzur manyağı yaparız lan biz.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bir dakika arkadaşlar. Belli oldu, siz beni döveceksiniz. Döveceksiniz, tamam dövün dövün de bana bir iki dakika izin verin de şu doğanın dinginliğine, huzurlu ortamına, sessizliğine kendimi bir bırakayım. Sonra döversiniz ha.
E hadi bırak lan.
Sağ ol. Sağ ol arkadaşım. İzninizle. Ben bir şey yapacağım. Meditasyon. Transandantal yani. Başlıyorum. Zoom.
Hadi geç otur bakalım.
Zoom. Oh, mutluluk, huzur, dinginlik. Hadi siz de katılın.
Biz mi?
Evet. Evet, bakın insanlar bu huzuru bulmak için ta Tibet'e gidiyor. Benim bir hocam var, Tibet'te yaşıyor. Orada transandantal meditasyon ve astral seyahat yapıyor. Oysa siz ne kadar şanslısınız. Huzur burada, Asos'ta, Kadir Bey Resort Otel'de. Ziyom. Dinleyin. Huzuru bulun. Kapayın gözlerinizi. Kapayın.
Dinginsiniz. Sessizlik. Hafifsiniz. Bir tüy kadar hafif. Uçuyorsunuz. Esniyorsunuz. Derin, derin, derin sessizlik.
Merak etme, birazdan alır gelirler parayı.
Ay Kadir'e zarar vermesinler sakın. Paramızı alacağız diye başımızı derde sokmayalım.
Zarar verebilirler. Bunlar çok sert insanlardır. Acımaları yoktur.
Bütün dertlerinizi unutun. Ne silah, ne para, ne çek, ne senet, ne patron korkusu. Sadece huzur, huzur, sek huzur, yek huzur, full huzur, duble huzur. O kadar mutlu, o kadar hafifsiniz ki Kadir Bey Resort Otel'den hiç ayrılmak istemiyorsunuz. Gevşeyin, gevşeyin. İçinizi dolduran o mutluluğu, o huzuru hissedin. Mutlusunuz. Öyle mutlusunuz ki Kadir Bey Resort Otel'de 15-20 gün kalmayı isteyecek kadar mutlusunuz.
Mutluyuz.
O kadar mutlu, o kadar mesutsunuz ki parayı peşin mi ödemek istiyorsunuz?
İstiyoruz.
Şimdi 3'e kadar sayacağım. Sonra parmağımı şıklatacağım. Siz de elinizi cebinize götürüp ödemeyi yapacaksınız. Sayıyorum. 1, 2, 3. Dingil silahı dinginsiniz. Keyiflisiniz. Bakın Kadir Bey Resort Otel'in huzuru sizi de sarmış durumda. Sizi de sarmış durumda. Sizi de sarmış durumda. Sarmış durumda. Sarmış durumda. Durumda. Hadi hadi hadi. Cengiz'in otele gidiyoruz. Hayda. Yüzgeçleri masanın üzerinde unuttum. Hadi Domini git al gel.
Ya niye hep ben gidiyorum ya?
Konuşma, çok konuşma, yürü. Bak orada uyuyan iki tane beyefendiyi de uyandırma. Onlar yeni müşterimiz. Söylenme, yürü. Aç bırakırım bak seni ha.
Aptalım ben aptal. Şu fasulye kadar aklım yok. O kadar kısmet varken gittim Kadir'le evlendim.
Merhaba.
Merhaba Pelin.
Yine mi fasulye var öğlende?
Evet Pelin'ciğim, fasulye yapıyoruz. Ucuz olsun diye. Bir sakıncası mı var?
Yo, yapın canım. Biz zaten birazdan paramızı alıp gidiyoruz.
Nereye?
Çeşme'ye. Doğru dürüst bir tatil köyüne.
Aa, ne oluyor bunlara ayol?
Bilmem. Arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar.
Kasım Bey lütfen. Buyurun Sinan Bey.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne oldu bizim para?
Para mı? Paranın ne önemi var Sinan Bey? Önemli olan huzur. Biz huzuru şahsen bizzat Asos'ta yakaladık. Kadir Bey Resort Otel'de.